Merhaba. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Chang'et'in dördüncü bölümündeyiz. Umarım dörttür. Bölümü hatırlamıyorum. Neyse. Chang'et'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun zamandır, uzun zamandırdan kastım tam bir hafta bir süredir. Neyse, video atmıyorum. Yeni mikrofon aldım. Şu an onu deniyorum. Umarım yeni mikrofonun ses kalitesi güzeldir. Yani ses kalitesinden kastım videoda çıkan ses kalitesi. Videoyu editlerken artık ses kalitesini göreceğim. Bugünkü video biraz kısa kesilebilir bu arada, onu söyleyeyim. Yani rüzgar sesinin azaldığını umut ediyorum yeni mikrofonda. Ama ne kadar azaldı bilmiyorum. Yani göreceğiz artık ses kalitesi nasıl. Aa, şu şeylerden biri. Açıldı ama bir şey olmadı. Tamam. Salıyoruz ki dönüşümü görek. Tamam. Devam et. Devam et. Dur lan yeni... Ha doğru. Bu diyalogların hepsini geçmiş. Bu arada aklımda bir tane daha Animal Royale Challenge videosu var. O gelecek. Bu hafta bu hafta belki gelebilir. Aslında buraya gelmemize gerek yok. Buraya boşuna geliyor. Aslında buraya niye geldim ben? Yani yani Discord'da ses geldi. Aslında şuradaki yolu direkt biliyorum. Oradaki yola nasıl gelilir direkt biliyorum ama yani bir diyalog geçiyor muydu onu hatırlamak istiyorum. Yani o leoparla ilgili bir diyalog geçiyor muydu bilmek istiyorum. Tembel tilki çizimi. Ben severim tilki.
Şu an Discord'da mic'imi açıp kapadım sürekli arada. Kardeş ben bunu niye geçemiyorum? O zaman ileri sarma. Tamam, buradan devam. Ha tamam, bu sefer oldu. Onu kendine salmaya çalıştın ve birden onu uzun kuyruğuna bastın. Geriye yakalandı ve kuyruğu acı içinde tutarak oradan uzaklaştı. Oğlum bir, bir furinin kuyruğuna basamazsın, bu yasaktır. Merhaba insan. Ben bu diyaloglara geçmişiz. Bir baktım sadece. Şu anki ses kalitesi hakkında hiçbir fikrim yok. Yani videoda ses nasıl geliyor? Ay yanlış yaptım. Umarım videoda ses güzel geliyordur. Bazen kısık bazen sesli konuşuyorum. Yani mikrofonu test etmek için videoyu editlerken ses kalitesini göreceğim. Ee, bir dakika, ben burada ne yapmalıydım? Dur lan, direkt şurada mıydı? Ha. Bak şu S makinelerinden biri daha. Bütün dünyada açıklanmaya, açıklanamayan bir insan vaka... Aa, kayıp insan vakaları olduğu yazıyor. Kayıp vakaların ortak özellikleri onların insanları insanlarla konuşmayı ise neyi konuşmayan ve kendine keşiş gibi izole eden kişiler olmalı. Ama ardından gelen sayfa tamamen araba reklamı. Ben konuşamıyorum. Benim konuşma fonksiyonum bozuk. Yani okuma fonksiyonum yani. Havalandırma borularının içine doğru koştum ve girişte girişe saklandım. Burada su... Aa, ne kadar daha dayanabileceğimi bilmiyorum. Umarım dışarıdaki canavarlar... Ney? Canavarları haklar. Ha. Boş kaplar. Konserveler. Şu makinenin ne olduğunu biliyorsunuz. Ay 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 ay. İsteyerek olmadı. İsteyerek olmadı. <laughs> Fazla, yanlışlıkla fazla yaklaştım. Oyunun sesi fazla geliyor şu an bana.
Ana! Lan! Ventin üstünde duruyordum diye bir şey yapamayacak sandım. Dur ben bir deneyeyim. Arkayı göstereceğim size de. Gittimdir. Aşağı gittiği bir anda bak. Koşarak geleceğim. Hiçbir şey yokmuş. <laughs> Ben buraya normalde girmemiştim. Size göstermek için gireyim dedim. Gireyim aynı. Gireyim dedim. Hiçbir şey yokmuş. Ve salak gibi gene şeye bastım. No, yolu biliyorum. Sadece size burada neler var göstermek için. Ay niye yılan geliyor ki? Bu kadar yılana dönüşüyor. Başka fonksiyon yok. Böyle birkaç tane daha çıkmaz yol var ama hepsinde de gene bizi yılana dönüştürüyor. Yani kağıtlar dokunmadığı için. Böyle devam ediyoruz. Ne küt bir düşüştü bu. Tamam. Şu an arkamızdan biri geliyor. Dikkat çarpılabilir. Tamam. Buraya bak. Ha doğru pro. Ha, az önce seni gördüm. Bu kadar hızlı koşabilmen iyi. Harika. Artık seni dert etmeme gerek yok.
Hadi daha çok yolumuz var. Nasıl ilerleme kaydedeceğini merakla bekliyorum. Şimdi gitmem gerek. Bir sonraki gideceğin yeri biliyoruz. Senin için hiç sorun olmamalı. O zaman jeneratör odasında görüşürüz. Yolun açık olsun. Tamam, şimdi şöyle bir şey var. Burada bir dönüşüm var ve bunu size göstereceğim. Bundan birinin özel fotoğrafı satayım. Eski fotoğraflar diyor. Arıza onarımı ile alakalı hiçbir şey anlamıyorsun. Niye anlayalım bilelim. Şimdi şu kağıtları okuyayım da sonra şey yapayım. Parola havalandırma odasında eğer bulmayı bul, bulmasaydın geri git. Ama boş. Ne? Ne Türkçe ölmüş. Tamir aletleri. Bak burada bir bu lateks yaratık var. Dur. Bize, biz size şu dönüşümü göstereyim. Bu kutuyu elini uzattım ve içinde ne olduğunu görmedim. İçinde seni bekleyen az bir miktar lateks başına atladı. Lateks seni birden yere serdi. Nefes alamıyordun. Yüzündeki lateks elini uzatmaya çalışıyordun ama bu onun daha da yayılmasına neden oldu. Birkaç saniye sonra tekrar nefes almaya başladın ama garip bir şekilde burnun uzamıştı. Elini yüzüne koydun ve gözlerini yavaşça açtın. Aklında çok soru vardı ve cana- bir canavar olduğunu anlamıştın. Ama tam olarak neye dönüşmüştün? Harbi o ne ya? Ay bir de şimdi tekrar aynı yolu tekrar gideceğim. Tamam, şimdi bir de şeyin dönüşümünü size göstermek göstereceğim. Neydi adı? Leopar. Ya da o leoparsa. Bizi kuyruğuyla içeri etti. Karakter yok. Bu da böyle. Tamam, şimdi oraya tekrar gitmem gerek. Tamam, gene buradayız. Tamam, koş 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 koş. Aa doğru ya. Burada bir dönüşüm daha vardı. Ya. Oğlum bu oyun çok şerefsiz. Ya bu oyun çok şerefsiz ya.
Ya salmam lazım. Aa! Ya, bütün yolu gene gelecek benim dördüncü gidişim o yolu. Öf. Tamam, gene buradayız. Tamam. Gitti. Son çare, kollarını salladın ve duvara sertçe sürttün. Sonunda o slime yaratığı başından def etmeyi başardın. Oradan hızlıca tüydü. Aa, burası. Kırılıyordu. Yanlış save aldım. Neyse. Dönüşümü de göstereyim. Kurt adam. Kurt gibi bir şey oluyorsun. Bir de şu varken dönüşünce bir şey oluyor muydu diye. Yani öyle hatırlıyorum ya da sadece Special özel miydi? Evet, Special özelmiş. Bir de şuradaki nota bir gideyim. Heh. Gerekirse en güvenilir yol ileriye doğru en kısa sürede koşmak olur. Ne kadar duraksaz durak ne duraksarsan başarısız olma ihtimalin de o kadar artar. Dikkat, dikkatli gözlemler ve, ve ayrı Aa! Dikkatli gözlemler ve ayrıca sorunları çözmek için ciddi önem taşıyor. Kısacası hayat bir oyun değil. Bir tek şansın var, kendini korumanın en üstün önceliğin. Ha, az önceki notta gerçek hayata atılı, atıf at, ya gerçek hayat ne? Ben alana girdim. Neyse. O ha tamam tamam şimdi hatırladım taktiği. Tamam tamam. Ya kardeş.
Neyse işim var, gücüm var benim. Şunu bu, bu bölümü de geçeyim, videoyu bitireceğim çünkü işim var. Tamam. Ya oraya değil. Ah, yakalayamadı. Ha, zibidi. Hey ufaklık, dur bakalım. Kış kış insana dokunma. Geri git. İnsan um- umarım iyisindir. Kurt yavrusu henüz senin dönüşemeyecek kadar büyük değil. Jeneratör odasına yaklaşıyoruz insan. Hadi birlikte gidelim. Sıkı çaban için teşekkür ederim. Senin yanında olacağım. Hadi bakalım. Dur. Şimdi bak burada iki tane olay yaşanıyor. Şöyle bir seviye alayım. Şimdi bak buraya gidersem bir bok olmadı. Neyse Pro'ya teşekkür ederim. Beni kurtardığın için teşekkür ederim. Hayır. Aa dur, diyalogları göstereyim size. Lateks kurt yavrusu kimin çocukları çocukluk dönemi olmalı ki? Ben başta yalnızca bir avuç büyüklüğünde bir kurttum. Saldırgan değiller, sana zarar vermezler. Çoğu zaman ellerine gelen tek şey ayaklarına yapışıp seni yavaşlatmaktır. Kaybolmuş. Sonuçta burası ne? Burası ile kendi bölgemiz arasında yalnızca bir duvar var. Hadi beraber gidelim. Tamam. Bu arada size oyunla ilgili oynarsanız bir şey, eğer iyi sonu yapmak istiyorsanız benim yaptıklarımı tamamen takip edin. Yani çünkü bir de her teşekkür edebildiğiniz fırsatta teşekkür etmek zorundasınız. Beni borulu havalandırma borularındayken gördün mü? Tabii ki onları kullan kullanarak buraya geldim. Yor- yorucuydu. Bir konak olmadan attığım her adım çok enerji harcıyor. Uykum geldi. Tamam. Tamam, teşekkürümüzü edelim. Aa, diyalogları okumadım. Bugün biraz dalgınım. Özür dilerim. Peki ben niye bu oyundan altmış F P S alıyorum şimdi fark ettim. Neyse. Hayır, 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 aslında ben rica ederim. Senin gibi iyi bir insana yardım etmekten hoşnut duyarım. Ayrıca benden de korkmuyorsun. Benimle arkadaşlık yapma, yaptığın için sana teşekkür etmeliyim. Pro çok minnettar. Çok mutluyum.
Ha tamam tamam. Kapağı nazikçe itip havalandırma deliğini açtın. Güvenli görünüyor. Eğilip daha yakından göz atmaya çalışırken bir şey gözüne çarptı. Lateks havalandırmanın içinden sana doğru geliyordu. Hmm, sanırım başını gene belaya sokuyorsun. Ah, neden orada sorun yokken kendini tehlikeye atıyorsun ki? Bana bırak. Pro Latex'e en, en ne? Latex Pro'nun elinden kaçmaya çalışıyordu. Latex'in çığlıklarını duyabiliyor. Ne? Çığlık mı? Pro onu mideye indi. <laughs> Adam yemek yedi. Tamam. Şimdi şöyle bir şey yap. Tamam, bir de şöyle göstereyim size. Ben niye yazıları okumuyorum? Neyse. Onun seni sımsıkı sana garip bir şekilde tek okuduğum diyaloğun da saçma olması. Latekslerden ne? Lateksten dolayı bütün vücudun daha büyük ve yumuşak hale geliyor. Değişime tanıklık etmekten başka bir çaren yoktu. Nihayet bütün vücudunda bu yapışkan madde taşıyordu. Ama rahatsız edici değildi. Esnek ayak parmaklarını oynattığın ve yumuşak ay Bakın ben ne bileyim okuyamıyorum. Neyse. O zaman bugünlük bu kadar. Video kısa mı oldu hiçbir fikrim yok. Ve biraz şey video düz gelmiş olabilir yani fazla moralsiz. Yani biraz dalgınım bugün. Ee, kapanış nasıl yapıyordum ben? Neyse. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.